İyi misiniz? Bugün sizinle Hello Neighbor çekiyorum. Ee, neler gelecek, neler gidecek hiçbir fikrim yok. Ana, ne oldu? Beyler ben bu olayı izlemiştim. Neyse. Gelin gidelim. Beyler. Bu oyunda ilk yapacağınız şey ne biliyor musunuz? Geliyorsun abi. Eşya gibi bir şey alıyorsun. Mesela bu olur. Bak şimdi. Direkt oyunu bitirecek hemen biliyorum. Kısaca. Aga. Bak. Yapacak şeylerin şunlar. Zıplıyorsun. Hop tüm gücünle gidiyorsun. Hop sonra yakın mesafe atlayıp direkt böyle yapıyorsun. Hop sonra böyle. Camı da kırıyorsun. Bekleyin bir saniye. Uzun mu yapmadım? Ha, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Elektrik süpürgesini getirmesin mi? He, ne yapacağım ne yapacağım demeyin. Alıyorsun abi. Gidiyorsun onu böyle uzun atıp ikinci camını da kırıyorsun şu malın. Yok. Şunu alayım. Bak atlıyorsun. Ananı satayım. Heh. Bakın. Bu da buna yarıyor. Alıyorsunuz, çok da bir şey değil. Şuna kullanıyorsun. Kapı açıyor sadece. Bak. Bak şimdi yapacağım. Görüyorsunuz beyler yani. Çok da bir şey değil. Heh beyler. Alacağım şeyler şunlar. Mıknatısına da bir işim kalmıyor.
Bakın. Gidiyorsunuz. Bak dibe girin biraz. Ananı satayım kaç. Ee, geri zekalı ben arkadan dolandım. Ya devam et amına. Çok yakın. Beyler bombastik yap. Ananı satayım. Kaç. Geliyor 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 geliyor. Gel lan. Ha beyler bu arada bunun üzerine eşya atıyorsunuz. Gel. Ne bakıyorsun oğlum? Sen? Bana mı atarlanıyorsun oğlum? Sana ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Bana mı atarlanıyorsun? Gel lan buna. Gel lan teke teke. Gel lan teke teke. Gel lan. Gel lan teke teke gel. Gel. Kaşınmışsın ha. Gel lan teke teke. Gel lan. Ananı satayım ya. Bu arada giderseniz yavaşlatıyor abi. La bu bu bu. Beyler bu arada böyle. Yüz oluyormuşum. Camını attım. Şöyle teke teke teke. Ananı satayım. He beyler bu arada sizin buna uzun basmanız lazım. Şu atma yerine. Atma yerine uzun basın ki böyle sertçe gitsin. Beyler kaçıyoruz. Az kaldı.
Oh!
Эй, быстрее! В виртуальном мире.
Beyler şey geliyor, kusura bakmayın. Bir takım sıkıntılar olabilir. Benim makul görün. Aç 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 kaç şükür. Tekrar yapacağız. Kapıdan çıktım. Bekle. Bir. İki. Heh. Böyle geldim. Üç. Şunlara vurdum. Dört. Yanımda bir tane bulunması lazım.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ne oluyor lan? Ha, doğru ya lan. Yerdeki tuğlaya vurabilirim. Böyle vurursam şöyle pak diye vurmuyor. Ben de böyle değişik değişik şeyler yapacağım. Heh, oldu. Tamam. Mük. Uzun tutup tam şuraya isabet ettirirsem yaptım beyler. Beyler yaptım. Ama engel oluyor ya. üç, iki, bir, spazm. Acaba böyle mi tutsak? Heh, yürü. Az kaldı. Az. Heh, şükür ya. Eh, yaptım gençler. Bayağı zor. Ha, merak etmeyin. Karşıma Hello Neighbor çıkmayacak sanmayın. Çıkacak. Bakın şimdi. Hop, bir arkana bakıyorsun. Hello Neighbor. Hello Neighbor'ı gördünüz mü? Allah, gördünüz mü?
Merak etmeyin arkadaşlar. Burada bir ara sahne çıkıyor. Ara sahne çıkıyor. Hiç merak etmeyin. Şimdi Hello Neighbor'ın içinde oluyoruz galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakın beyler. Gördünüz mü? Satın alma başarısız oldu bölüm için. İşte böyle. Yani kısaca yani bu tarz videolar için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.